Ben buradan hemen Abdullah abiye geçmek istiyorum. Çünkü Abdullah abi e, aslında e, perakende karuselle başlamadı. Abdullah abi'de de daha enteresan hikaye var. E, oradan çünkü o perakendenin ilk yıllarındaki hangi refleks mesela sizde değişmedi? Hala o günlerden bugünlere sizde de çok enteresan bir İstiklal Caddesi e, macerası var. E, aile var. <laughs> Var da var dolayısıyla.
Bende hikaye çok.
Şimdi seri seri gideceğiz böyle e, çok acıktırmadan e, öğle yemeğine bırakacağız insanlarımızı.
Şimdi size keyifli bir hayat hikayemi anlatsam. Burada arkada perakendede otuz yılı. Benim perakendem altmışıncı yılında. Burada şöyle bir bakınıyorum. Hiç kimse yok altmış yıllık. Buranın en yaşlı, hala haftanın beş günü çalışan seksen yaşında bir ihtiyarım. Ve yarı sakatım. Sana hayat hikayemi anlatacak olsam, İstanbul Erkek Lisesi mezunuyum. Okulu bitirdim. Ümit nerede? Ümit'le beraber, Ümit benden iki, sevgili Ümit, o da İstanbul Erkek Liseli. Okulu bitirmişiz. Üniversite imtihanlarına hazırlanırken al aşağı birdenbire kendimi bizim Sultanhamam'da bir ufak kumaş mağazamız vardı. Babam her sabah dükkanı yedi buçuk sekizde açar, akşam altıda kapatır. Kasanın anahtarı kendisinde, dükkanın anahtarı kendisinde, kendisi açar, kendisi kapatır. Üç kişi de çalışır. Tam üniversite imtihanlarına girerken babam kanser hastası oldu. Kanser. Ve işe gelemez oldu. Ve aile toplandı. Aile büyükleri. Bu Abdullah hazır liseyi de bitirmiş. Bundan sonra dükkanı bu açacak, bu kapatacak. Aile karar veriyor. Yani senin bir karar verme durumun yok. Sevgili Afi, sevgili Süleyman, sevgili Vahap. Yani aile karar veriyor, ailenin kararına göre hareket ediyorsun. Geldik dükkana, kumaş mağazasına, ne anlarız? Metre salla, kumaş sar, tezgahın arkasına geç. Kumaş işte o günlerde hazır giyim yok. Türkiye'de hazır giyim altmış beş senesinde yok. Ne var? Namütenahi kumaş mağazaları var. Namütenahi terziler var. Herkes kumaş mağazasına gidiyor. Kumaşlarını alıyor, terziye getiriyor. Terzi bir prova, iki prova, üç prova, otuz günde elbiseni alıyorsun. Doğru veya yanlış neyse.
Hazır giyim yok. Ben de bu kumaş, benim esas mesleğim kumaşçılık. Yıllar boyu bu gördüğünüz iki elimdeki on parmağım en fazla kumaşa dokunmuştur. Çok iyi anlarım kumaştan. Ve geldik tezgahın arkasına geçtik. İşi öğrenmeye başladık. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Dükkan eski bir dükkan. Rafları, tezgahları hepsi eskimiş. Yavaş yavaş işe adapte olmaya başladım. Mecburen artık işi sevmeye başladım. Altı ayda işi kavradım. Hiç. Altı ayda kavradım işi. Kumaşı metre sallamasını, hızla kumaşı tekrar fabrikadaki gibi sarmasını, tezgahın arkasına gidip servis yapmasını öğrendim. Kumaş satıyoruz. Elbiselik kumaş. iki seksen, beş altmış, üç metre, iki metre. Artık işi baktım ki çok hızlı öğrenmeye başladım. Babam eski zamane tüccarı, hep aynı bildiği insanlarla iş yapıyor. Hiç unutmuyorum, karşımızda Suraski mağazası vardı. Suraski, Musevi kökenli bir aile. Her sabah iki ortak gelir, dükkanlarını açarlar. Dükkana girdiğiniz vakit eşi emsali bulunmayan harika kumaşlar var. Şimdi karşımızdaki kumaş mağazası öyle, bizim kumaş mağazası eskimiş, püskümüş kumaşlar satılıyor. Peki ne yapmam lazım? Nasıl öğrenmem? Yerlerini nasıl bilmem lazım? İnanır mısınız? Saat her gün on bire doğru Suraski, Michel Suraski çıkar piyasayı dolaşırdı. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Dedektiflik yaptım. Suraski mağazadan çıkar nereleri dolaşıyorsa elimde kağıt kalem not alırdım. Girdiği yerler hep fabrikaların temsilcileri, büyük toptancılar. Yerleri tespit ettim onların. İki üç ay devamlı Suraski'yi takip ettim. Yerleri öğrendikten sonra sonra dükkanı, büyüklerin dükkanını çaldım. Çıkıyorum tabii, o zaman gencecik bir adamım. Hayrola diyorlar, işte kendimi tarif ediyorum. Dükkanı söylüyorum. Ee diyorlar, kumaş almak istiyorum.
Peşin para diyorum. Parayla almak istiyorum. Ve ufak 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 bu fabrikalardan yavaş yavaş işi öğrenmeye başladık. Kumaş almasını öğrenmeye başladık. Ve çok kısa zamanda mağazaya yeni kumaşlar gelmeye başladı. Fakat tezgahlar eski. E ne yapmak lazım? E babama söylüyoruz, o zaman babam hasta zaten. Eve de e, pek dükkana da gelmiyor ama muhafazakar bir ailenin kuşağından olduğum için masraflan korkunç çekinirlerdi. Masraf olmasın. İktisadi masraf oldu mu şaşarlardı hepsi. Baktım ki dükkanı yenileyemiyorum. Dükkanı yenilemek lazım. Anam beni çok severdi. Anama dedim ki al benim babamı götür Malatya'ya. Ben Malatya kökenliyim. Malatya'da bir ay gelme. Şöyle bir dolaşın. Ben de bu arada mağazayı yenileyeyim. Babam gitti, ben mağazayı yeniledim. Babam geldi. Geldikten sonra dükkanı gördü. Eyvah dedi. Biz batıyoruz. Neyse, e, batıyoruz demeleri kısa sürdü. Bir baktı ki dükkanda müşteri değişmiş, havası değişmiş, kumaşlar değişmiş. Her şey, her şey güzel. E oğlan tezgahın arkasında fıstık gibi işi yönetiyor. Mutlu, herkes mutlu. Ama masraf yok. Bu arada baktım ki ben işi o kadar öğrenmişim ki artık. En ünlü lüks kumaş mağazaları İstiklal Caddesi'nde. Beyoğlu, abicim.
Doğru.
Demin burada resmini gösterdim. Şimdi İstiklal Ma- Caddesi'nde mağaza açmak kolay bir iş değil. Hep ünlü kumaş mağazaları var. Kadın giyim diye kadın kumaşçıları var. Erkek kumaşçıları var. Velhasılı her taraf kumaş mağazalarıyla dolu. Ve bunların arasında dükkan açmak filan cesaret ister. Ben de artık işe nasıl bakıyorsam gözü kapalı ama işi öğrenmişim de yerimde duramıyorum. Enerjik bir insanım. Günde on sekiz saat çalışıyorum neredeyse. Ve emlakçılara haber gönderdim. Bir boş mağaza veya devreden bir mağaza olursa haber verin. Derken bir gün bir haber geldi. Emlakçı çağırıyor. Abdullah Bey gel. Şu anda İstiklal Caddesi'nin Mis Sokağı'nın başı. Sokağın köşesi. Burada bir eczane var. Eczane devrediyor. Parası şu kadar. Peki.
Bu parayı verirsen adam çıkıyor. Malın sahibi de avukat burada. Ondan seni görüştüreyim. Ben eczacıyla oturdum, el sıkıştım, anlaştım, hava parasını verdik. Vereceğiz yani. Ertesi gün de gittim malın sahibi. Malın sahibi Muharrem Nuri Birgi. Türkiye'nin ee, o günlerde galiba ya Paris'ti ya Londra'ydı, tam hatırlayamıyorum. Büyükelçi. Burada vekalet vermiş bir avukata. Avukat beni görünce oğlum yani bu çoluk çocuk işi değil. Sen bu işi beceremezsin dedi. Efendim ben beceririm dedim. Siz karışmayın. Siz ne istiyorsunuz? Ayda yedi bin lira kira istiyorum. Peki dedim. Hemen o gün kontratı yaptık. yedi bin lira. Kendisine de gerekli bir parayı verdim. Dükkanı tuttum. Ailemden gizli. Aile bilmiyor. Aile bilecek olsa mani olacaklar İstiklal Caddesi'nde. Açmamı istemiyorlar. Niye istemiyor biliyor musunuz? İstiklal Caddesi Türkiye'nin en büyük, İstanbul'un en büyük caddesi. Burada gündüzleri ticaret var, geceleri de pavyonlar, çağlayan saz, saz kulüpleri. Yani eğlence yeri. Bizim oğlan gider İstiklal Caddesi'nde mağaza açar. Gece de gider birisine müptela olur. Oğlanı kaybederiz korkusuyla. Böyle bir şey olduğu için istemiyorlar. Neyse biz ailemden gizli dükkanı tuttum, parayı verdim. Dekorasyonu bitirdim, mağazayı açacağım. Babamı aldım, getirdim. Dedim ki seni bir doktora götürmem lazım. Aldım İstiklal Caddesi'nde mağazaya getirdim. O zaman da İstiklal Caddesi'nde geliş gidiş aynı yol. Adam arabadan indi, kafayı kaldırdı, bir baktı orada Kiğılı. Allah. Bu ne dedi? Babacığım bu bizim dükkanımız. Bir dua et, içeriye gir. Allah nasip ederse bu dükkanı yaptım dedim. Babacığım girdi, bir dua etti, yarım saat bir çay söyledik, çayı da içmedi. Bir dua etti, çıktı gitti. Akşam aile meclisi toplandı. Biz iflas ediyoruz dediler.
Ya bir taraftan canım sıkıldı ulan. Yani ne gerek vardı buna şimdi, bütün aileyi üzüntüye koyuyorsun. Üzüyorsun. Yani sana mı düşmüş İstiklal Caddesi'nde mağaza açmak? Fakat inanır mısınız o İstiklal Caddesi'ndeki mağaza bugünlerin Kiğılısını getirdi. İşler gömlek koymaya başladım. Hayatımda ilk defa kumaşın yanında gömleğe başladım. Kiğılı gömlekleri. Özel bir reyon yaptım Beyoğlu'nda. Baktım ki kısa zamanda gömlekler satılmaya başladı. Gömleği pantolon takip etti. Pantolonu ceket takip etti. Sene bin dokuz yüz yetmişler. Dükkan para kazanıyor. Aile memnun ve mesut. Abdullah çalışıyor. İşler tıkırında. Hayatımı değiştiren bir telefon aldım. Bir gün. Bir telefon aldım. Bir bayan diyor ki, Abdullah Bey yarın sizi saat onda Altın Yıldız Fabrikası'nın sahibi Osman Boyner onda Altın Yıldız Fabrikası'nda bekliyor. Bak bak. Ulan ben Altın Yıldız kumaşı satıyorum mağazamda ama gidiyorum toptancılarından, Altın Yıldız'ın toptancılarından mal alıyorum. Öyle bunu alabilecek kapasitede bir adam değilim ki. E ulan Osman Boyner'i biz tanıyoruz. Osman Boyner beni niye tanır? Tanımaz ki. Adam yerine koymaz. Adam ufacık bir tüccarız o zaman. Dedim herhalde bir arkadaşıma sordum. Ulan senden dalga geçiyorlar dediler. Kimse ne Osman Boyner arayacak? Onun üzerine koşa koşa gittim. Altın Yıldız'ın en büyük toptancısı Muammer abi vardı. Geçen sene öldü. Mekanı cennet olsun. Dedim ki abi Allah aşkına dedim. Ben bir telefon aldım. Osman Boyner beni yarın onda çağırıyor. Doğru mu, yanlış mı? Yani bir şey olmasın. Dedi doğru. Hakikaten mi? Evet dedi. E abi niye çağırıyor? Sen git o anlatır dedi. Sene bin dokuz yüz yetmiş bir. Gittim ertesi günü korkaraktan odasından içeriye girdim. Altın Yıldız Türkiye'nin en büyük markası. En büyük markası kumaşlar. Ve Avrupa'ya ihraç eden bir marka.
Girdik içeriye korka korka. Ya ne olacak acaba, ne diyecek? Beni niye çağırıyor bu adam ya? Otur dedi, bir çay ikram etti. Nasılsın? Yani, iyiyim efendim, sağ olun. Teşekkür ederim. Dedi ki ben evladım, Türkiye'nin ilk konfeksiyon fabrikasını kurdum. Mallar çıkmaya başladı. Adı Beymen. Arabamı ve şoförümü veriyorum. Git fabrikayı bir ziyaret et, konfeksiyon fabrikası. Sene bin dokuz yüz yetmiş bir. Allah'ım, hayatımda ilk defa konfeksiyon fabrikasına gideceğim. Gittik, gördük. Kumaşlar koca koca makinalarda kesiliyor, biçiliyor. Bant sistemi yürüyor. En arkadan başlıyor dikiş, en öne geldiğinde ceket bitiyor. Ütü, son etap, arkadan ceket mis gibi çıkıyor. Harika ceketler, harika takım elbiseler. Avrupa'dan hiç farkı yok. Bayıldım tabii. İyi de ben niye bunu bana gösteriyor? Tekrar döndük. Döndük. Yerine dedi ki evlat, ben dedi Beymen'i bayiliğini sana vereceğim Beyoğlu'nda dedi. Allah'ım yarabbim. Kabul eder misin? Ne demek efendim? Tabii hemen. Hemen mağazanın üst katını da aldım. Ve hayatımda ilk defa Beymen takım elbiseyi ben sattım. Gazetelerde bir ilanlar çıktı yetmiş birde. Beymen'le fark edilirsiniz. Satış yeri Kiğılı mağazası. Ve böylece on yıl Beymen'e hizmet ettim. Osman abi daha sonra çağırdı. Ortak olduk. İlk büyük Beymen mağazasını beraber açtık. Hayatımın rengini değiştirdi. Osman abi yeni öldü. Babamı kaybetmiş gibi oldum. doksan dokuz yüz yaşındaydı. Bundan iki ay evvel, üç ay evvel kaybettik Osman abi. Babamızı kaybettik. Yani bugünkü Cem Boyner'in babası bahsettiğim. Cem Boyner benim dükkanımızda Beymen'de geldi. Yaz aylarında Cem Boyner'i çalıştırdım.
İşi öğretmeye başladı Cem Boyner'e. Ben Cem Boyner'in hocasıyım. Var mı burada beymenciler? Kimse var mı?
Boynerci var. Boyner var.
Kimse, kimse yok galiba. Siz neyle görevlisiniz? Senin patronunu ben öğrettim.
<laughs> Çok teşekkürler Abdullah abi. Ee, aslında e, bu güzel iki öyküden hemen e, Vahap abiye geçersek.
Yani bin dokuz yüz seksene böyle geldik.
Dile kolay.
Daha anlatacaklarım var da o da seninle ilgili.
Gelirim.
O da seninle ilgili.
<laughs> Onları anlatmasak da olur abi. <laughs> Orada
İş uzamasın diye, şimdi arkadaşlar da sıkılmasın diye ikinci mev- şeyinde etapta anlat.
İkinci turda girelim ona. Ee, sana göre alışveriş merkezleri nereye evriliyor, nereye gidiyor, nereye dönüyor? Senden bize sektör şey, çünkü kuşaklara geçmeye başladın.
Anlatayım, anlat. Anlatayım.
Ee, Hil, e, Hilal burada, Sena orada.
Sek- sektörü ne bekliyor bundan sonra? Dün neydi, bu yarın ne olacak?
Evet.
Sen, özellikle senden bahsedeyim. Biz senden hem sen işi öğrendin, hem bizi öğrettin, hem biz öğrendik.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sen benim uğur meleğimsin.
Sağ ol, var ol.
Müthiş bir adam Avi. Avi'nin bu A V M'lerinin bir araya gelmesi, bu A V M'lerin çoğalması ve bizlere öğretmesi, birçok şeyi de öğretmesi.
Estağfurullah.
Kendisini bin dokuz yüz doksan dört yılında tanıdım. Hiç unutmuyorum. Ak Merkez'in başındaydım. Ak Merkez'in sahibi Ali Dinçkök'tü. Ali Dinçkök nereli? Fenerbahçeli. Biz Fenerbahçeliyiz. Bir de Mudo Fenerbahçeli. Mudo'yla beni çağırdı. Bizim yakın dostumuzdu. Ak Merkez bitmiş. Bize diyor ki gidin mağazalarınızı beğenin. Ulan sanki A V M kültürü var bizde. <laughs> A V M dediğim vakit yeni A V M'ler bunlar. Ak Merkez'in üç tane kapısı var. Önde iki kapı, arkada bir kapı. Hangi kapı geçerli? Ön kapı mı, arka kapı mı? Doğru mu?
Doğru.
Şimdi Mudo'yla dolaştık bir saat zarfında. Sağa gir, sola gir. E, bir kültürümüz yok ki. A V M'nin içerisinde hangi dükkanlar geçerli? Hangi dükkanlar doğru? Allah'a sığındık. Ben bir tanesini, Mudo'da bir tanesini seçti. İşe böyle başladık Ak Merkez'de. Ondan sonra bütün Avi'nin yardımıyla, Karosel'i Avi'nin yardımıyla tuttuk. Hiç unutmuyorum, patron burada.
Orayı nasıl tuttuk ben de anlamıyorum. Senin sayende tuttuk.
Ama o gün çok enteresandı Abdullah abi. Ona hep kısaca anlatayım.
Ya anlat.
Kamil Özçoban, Allah sağlık versin, o da şeyde.
Anlat.
Kamil Özçoban da o dönemde sektörün e, şeyi takılıyor. Ağa babası takılıyor.
Ağa babası.
Herkesi yönlendiriyor. Herkese buraya gir, buraya girme, şu falan yapıyor. Bende de tabii uyanıklık var. Bir iş alacağım zaman önce Kamil abiye gidiyorum. Abi bu işi alalım mı almayalım diyorum. Ondan fikir alıp öyle yürürken e, Kamil abi randevu verdi bize. E, onun e, şeyde Gültepe'de e, ofisi, iş yeri var. Orada kiralama yapacağız. Karusel kiralaması yapacağız. Bir gittim baktım karşımda hem Abdullah Kiğılı hem Aykut Hamzagil. Üçü birden ya Kamil abi özel görüşecektik falan. Evet dedi, beraber görüşeceğiz. Ya bir dakika seninle yer kiralayacağız falan. Yok dedi. O gün hiç unutmuyorum. Abdullah abi bu tarafta, ortada Kamil Özçoban, sağda Aykut Hamzagil. Ee, en e, ekonomik fiyatı Abdullah Kiğılı'ya verdik. Kamil abinin önünde, ona da nazire olsun diye. Hiç unutmuyorum o gün yedi yüz dolara e, kiralamıştık yıllık e, karuseli.
Doğru.
üç ayda bir ödemeli.
Doğru.
E, sekiz yüz elli dolara, şey, çünkü kadıncılar o zaman daha çoktu. Erkekçi yoktu. E, şimdi gel gör terse değişti. Aykut Hamzagil'e de köşe mağazayı vermiştik ilk defa. Üçe bir. E,
Karusel bizim için çok önemli bir yerde. Hala en eski kiracısı benim.
doğru.
Çok değişim oldu. Ben hala yerimdeyim. Ee, özellikle yani bizlerin bu kadar büyümesinin sebebi bu A V M sahiplerine müteşekkir borçluyuz. Ya bu A V M'ler olmasa Allah aşkınıza İstanbul'da hangi cadde var ki tutasın? Hangi mağazayı tutacaksın? Park yeri var mı? Ben, benim en büyük özelliğim şuydu. Ben hem kiracı olarak arkadaşlarımın yanındaydım, hem de A V M'lerin yanındaydım. Bunu hiç eksik etmedim. Öyle zaman oldu arkadaşlarım grev yaptılar. Dükkanlarını kapattılar. Ben kapatmadım. Öncülük yaptım. Kapanması için, kapanmaması için, kapanmaması için gayret gösterdim. Ben hem A V M'lerin yanında oldum, hem arkadaşlarımın yanında oldum. İşte değerli başkanım da karşıda duruyor. Doğru mu? Onun için karşı tarafa vermiş olduğum itimat, ahlak, düzgün duruş, ahlaklı duruş sayesinde bugün Türkiye'nin yetmiş vilayetinde her sabah Ziraat Bankası gibi Kiğılı mağazası açılıyor.
iki yüzün üzerinde mağaza var. Her sabah açılıyor. Kim açıyor bilmiyorum. Kim kapatıyor bilmiyorum. Rahmetli babam dertlere düşerdi. Oğlu şimdi dükkanı kim açıyor, anahtar kimde, kim kapatıyor, tahsilatı kim yapıyor, paralar nereye gidiyor? Bir dönüyor. Ve bu ne mutlu ki abicim tekrar sana da teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Süleyman abi sana bin defa teşekkür ederim. Allah sizlerden bin kere razı olsun. Bizim gibi insanları yücelttiniz, büyüttünüz, bu noktaya getirdiniz. Siz de büyüdünüz, biz de büyüdük. Onun için bundan sonraki gelişme hep beraber. Hep beraber varsak varız, hep beraber yoksak yokuz. Başka şıklı yok.
Çok güzel, çok güzel bitirişe geçtik Abdullah abi. Dolayısıyla son sözleri Süleyman abiye verelim. Süleyman ağa, e, sen...
Bir önemli şey daha söyleyeceğim Süleyman abi, müsaade edersen.
Lütfen, lütfen. Estağfurullah.
Bakın Türkiye'yi devlet tekstili elden çıkarttı. Hazır giyimi gözden çıkarttı devlet. Bakmıyorlar bile. İş öyle bir noktaya gidiyor ki Türkiye'de, altı ay sonra göreceksiniz, samimi söylüyorum. Hepimiz üretici bulmakta sıkıntı çekeceğiz. Bakın bizleri bekleyen en büyük felaket bu. İnanın A V M sahipleri de bugünden oturup bir araya gelmemiz lazım. Neler yapabiliriz? altı ay sonra hakikaten üretim duruyor. Anadolu'nun birçok şehirde fabrikalar kapanıyor, üretim. İnsan yok. Çalışan insan bulamıyoruz. Herkes Mısır'a kaymaya başladı. Bunun sonu yok. Onun için ben sizlerden rica ediyorum A V I ve A V M başkan, yani çok sık kontra, bir araya gelmemiz lazım. Önümüzde bizi bekleyen inanın çok büyük bir tehlike var. Üretim gittikçe azalıyor. Peki üretim olmazsa mağazalarda malı nasıl koyacağız? Ne zaman getireceğiz? Sıkıntılar başlıyor. Ben bugünden söylüyorum.
Çok çok teşekkürler.